Baba, dün gece ben seni rüyamda gördüm. Sen Kabe'yi tevaf ediyormuşsun. 5-6 tur derken yorgun ve bitkin. Eğilip dizüstü çöküyormuşsun. Kalkmak isteyince düştüğün yerden bir tepki vermedi. Yorgundu gövden. Çaresizce bakıp fersiz gözünden inci inci yaşlar döküyormuşsun. Sonra ehli sünnet verip omzunu tamamlattı sana 7. turu. Hacer-i Esved'in bütün nurunu elinle yüzüne sürüyormuşsun. Etrafta ararken bizleri gözün, yüzünde belirdi derin bir hüzün. Yorgun bedenini sürürken dizin, çöküp bir yudum su istiyormuşsun. Uzatınca sana zemzem suyunu, biraz hoş eyledi bitkin ruhunu. Üstüne yağarken arşın tüm nuru, sanki tebessümle gülüyormuşsun. Bir kapı açıldı Kabe'den sonra. İçeri gir dedi bir ses usulca. O an üzüntüyle dönüp arkana, bize veda edip gidiyormuşsun. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk derken tüm sema, biri yaklaş dedi şöyle yanıma. Derken peygamberin girip koluna, bir nur ile arşa çıkıyormuşsun. Baba, dün gece ben seni rüyamda gördüm. Yine gel. Bu gece yine gel.